Muğla'nın Menteşe ilçesinde bir apartman dairesinde meydana gelen patlama paniğe neden oldu. Olayda 7 genç yaralanarak hastaneye kaldırıldı. Edinilen bilgilere göre Emirbeyazıt Mahallesi Havana Sokak'taki bir apartmanın zemin katında bulunan dairede gece saatlerinde patlama yaşandı. İddiaya göre evde bulunan gençlerin çakmak gazı ile temas ettiği sırada gazın alev alması sonucu şiddetli bir patlama meydana geldi. Patlamanın etkisiyle dairenin camları kırıldı. Evde bulunan televizyon ve çeşitli eşyalar kullanılamaz hale geldi. Büyük bir gürültü duyan mahalle sakinleri durumu hemen 112 Acil Çağrı Merkezi'ne bildirdi. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Vücutlarının çeşitli bölgelerinde yanıklar oluştuğu öğrenilen 7 genç, sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından Muğla Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralıların sağlık durumlarının ciddiyetini koruduğu belirtildi. Polis ekipleri olay yerinde inceleme başlatırken patlamanın kesin nedeni ve olayın tüm yönleriyle aydınlatılması için soruşturmanın sürdüğü bildirildi.